Kaç yıl oldu Bahar? İstihbaratı gireli diyorum.
4 yıl oldu müdürüm.
4 yıl oldu mu ya? E tamam. 4 yıl önce ne konuştuk peki hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum müdürüm.
Asıl olan devlettir. Bunu herkesten duyacaksın. Birileri bunun arkasına gizlenecek, yalan söyleyecek. Başka şeylerin peşinden koşacak. Dedik mi? Dedik.
Biliyorum müdürüm. Hep aklımda. Ama sandıkçı amirimle de 3 yıldır birlikte çalışıyorum. Yani insan şüphe edemiyor.
Dur bir saniye. Sandıkçıya desem ki, Cemal, bana Bahar'ı rapor et, izle, tetkik et. Ne yapardı? Bir an bile tereddüt etmeden bunu yapardı. Hislerimizi bir kenara bırakacağız bu işte. Cemal Sandıkçı bu kadar zamandır bir şeyle uğraşıyor. Bana somut, elle tutulur hiçbir şey getirmedi. Şimdi bir hamle yaptı. Yaptığı şey aklıma yatmadı. Şunu düşün. Ya bilerek yapıyorsa, ya yaptım ama başarılı olamadım numarası yapıyorsa, zamanımızı boşa harcıyorsa, ya şu hapisten çıkardığı çocukla sana, bana, bize oyun oynuyorsa, bak, biz bu riski göze alamayız.
Müdürüm hiç girmesek bu işe. Yani içeri biri mutlaka girecekse başka bir yol bulunabilir.
Sandıkçıya bunu söyledin değil mi?
Evet. Ona da yaptım bu öneriyi.
Kabul etmedi. İşte tam da bu sebeple karışmayacağız, izleyeceğiz. Neydi şu çocuğun adı? Bizim için çalışacak oğlanı diyorum.
Kaan Karabulut.
Heh. Bırakalım Cemal Sandıkçı işini yapsın. Sen olan biten her şeyi daima bana bildir. Bakalım Cemal Sandıkçı ne yapıyor, ne yapamıyor. Olursa güzel olur. Olmazsa niye olmuyor onu bilelim. Ona göre davranalım.
Emredersiniz müdürüm.